Sen beni seversen direniş var sayarlar. Amed'de girişler tutulur. Sarılır evimizin önü. Veda ederiz bir sabah güneşe. Sen beni seversen faşizm ayaklanır. Vatan haini diye geçer adımız tutanaklara. Anayasanın hiçbir maddesi savunmaz bizi. Sen beni seversen bütün kelimeler örgütlenir. Adın dağlara, dağlar yüreğime oturur. Sonra bir zılgıt yuvarlanır dudaklarının kenarından, isyanım bine katlanır. Sevdam kaçaktır benim, gülüşünle dem tutarım. Sen beni seversen dilinden bir slogan sıçrar. Diyarbakır mahpusunda eskir adım. Kalbinde sakla beni ne olur. Bir adım ötesi katliam. Dört ayaklı minarenin altında buz tutar bedenim. Sonra yüreğin yanar Lice ormanları gibi. Kuşlar ölür, çiçekler solar. Sen beni seversen semtimize tanklar girer. Anne karnında vurulur bebekler. Günlerce sokakta kalır cesetler. Biz ki dünyanın yetim çocuklarıyız. Feryadımızı duyan olmaz. Çünkü biliyorum sen de seversen Kürtçe seversin. Sen beni seversen tek kişilik koğuşlarda tutulur sevdamız. Aydın bakan gözler kör olur. Faili meçhule gider gözyaşlarımız. Biz ki dili yasaklanmış bir coğrafyada büyümüşüz. Biz ki barışın, kardeşliğin elçileriyiz. Biz ki doğunun esmer tenli çocuklarıyız. Bir bahar düşün, hep özlemde kalın. Biz o baharın çocuklarıyız. Umudun dallarında çiçekler filiz verecek. Bekle sevgilim. Biz de mehtabı seyredalacağız. Ölümün uzağında, çocukların kahkahasında yaşamaya doyacağız.